Hissemiz Tofaş Türk Otomobil Fabrikası Anonim Şirketi. TOASO için bu hafta en önemli destek noktalarından birisi 212.70 seviyesi. 212.70 seviyesinin üzerinde kalabilirse ilk önce 218.90'ı test edecek. 218.90'ın üzerinde kalıcılık TOASO'yu ilk önce 229.40 seviyesine, daha sonra da 257.50 seviyelerine kadar yükseltebilecek potansiyel oluşturabilir. 257.50 seviyesinin üzerine geçişlerde 266.75 seviyesini mutlaka test etmek isteyecek. TOASO bu hafta 257.50 seviyesine veya ona yakın bir bölgede kapatırsa gelecek hafta güzel bir performans gösterebilir. Yalnız 212.70 seviyesinin kırılımında ise ilk önce 210.80 bölgesini test edecek. Orası önemli bir bölge oluşturacak. Onun kırılması halinde ise 206.10 seviyesine kadar geri çekilecek. 206.10 seviyesinin kırılımında ise 202.60 bölgesi, orası çok çok daha önemli bir bölge oluşturacak. Çünkü onun kırılımında TOASO 197.90 hatta 196.50 seviyelerine kadar geri çekilme potansiyeline sahip olacaktır. Yani TOASO için bu hafta 212.70 seviyesini takip edelim. 212.70 seviyesinin üzerinde kalıcılık yukarı yönlü, 212.70 seviyesinin altında ise aşağıdaki destekleri sırasıyla takip edelim. Hissemiz Ford Otomotiv Sanayi Anonim Şirketi. Ford için bu hafta en önemli destek noktalarından birisi 929 seviyesi. 929 seviyesi üzerinde kalıcılık sağlarsa ilk önce 935.50, daha sonra 946.50 seviyelerine kadar yükseliş eğilimi gösterebilir. 946.50 seviyelerinin üzerinde kalıcılık sağlarsa ilk önce 964.50 seviyesine, daha sonra ise 990 hatta 1000 seviyesini test etmek isteyecektir. Ford'un yükseliş trendine devam edebilmesi için ilk önce 1000 seviyesi üzerinde kalıcılık, daha sonra ise 1080 üzerinde mutlaka kalıcılık sağlayabilmesi gerekmektedir. 1080 bölgesine özellikle dikkat edelim. Orası satış bölgesi oluşturabilir.
Yalnız Ford 929 seviyesinin altında kapanışlara başlarsa ilk önce gelebileceği seviye 927 seviyesi, daha sonra ise 904 seviyesi olacaktır. 904 seviyesinin kırılımında ise 880'ler ve hatta 875'lere kadar düşüş eğilimi devam edebilir. Yani Ford için 929 seviyesi bu hafta takip edilebilir. Hissemiz Koza Altın İşletmeleri Anonim Şirketi Kozal. Kozal için bu hafta en önemli destek noktamız 23.96. 23.96 üzerinde kaldığı sürece ilk temas etmek isteyeceği yer 24.48. 24.48 üzerine atabilirse Kozal 26.10'lara kadar yükseliş potansiyeli gösterecek. 26.10 üzerinde kalabilirse ilk önce 26.74'ü, o da satış baskısı yememesi halinde 28.10'lara kadar bu hafta için yükseliş potansiyeli oluşturabilir. Yalnız 23.96 seviyesi altında kalışlar Kozal'ı ilk önce 23.20 seviyesine, daha sonra da 23.20 seviyesinin kırılımında 22.40 seviyesi ve 21.80 seviyelerine kadar düşüş potansiyeli oluşturabilir. 21.80 Kozal için önemli bir destek noktası. Onun kırılımında 20.84 hatta 20.12 seviyelerine kadar düşüş potansiyeli devam edecektir. Yani Kozal için 23.96 seviyesini bu hafta takip edebiliriz.